Dinleyin. Şeyhi dinle, karşındakini dinle, eşini dinle, çocuğunu dinle, arkadaşını dinle, dinle. Duyma, dinle. Duymak ayrı. Dinle. Kur'an'ı dinle. Dinle. Kulağını sadece verme, kalbini ver. Dinle. Dinlersen yakalarsın. Tekrar söylüyorum, dinlemek kalbin işidir. Duymak kulağın işidir. Hayvanlar da duyar. Böcekler de duyar. Kuşlar da duyar. Yılan da duyar. Börtü böcek de duyar. Taş da duyar. Su da duyar. Ağaç da duyar. İnsan dinler. İnsan dinler. Dinleyin vecce gelin. Dinleyin. Dinleyin.